Ve haftanın son işlem gününde rakamlara, piyasalara bakacağız. Özellikle yurt dışı kaynaklı gelişmeler yakından takip ediliyor. Önce Borsa İstanbul 100 Endeksi ekranlarınızda 10.855 seviyesinde yatay pozitif bir seyirle başlıyor haftanın son işlem gününe Borsa İstanbul 100 Endeksi. Devam edelim, diğer verileri de izleyicilerimizle buluşturalım. Ardından da bir yayınımızı gerçekleştireceğiz. Dolar 42 liranın üzerine çıktı. 42.0759 seviyesinde işlem görüyor. 0,27'lik bir artışla yeni güne başladı. Euro TL'ye baktığımızda yatay pozitif seyir Euro TL'de de gözleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın kararları bu anlamda etkili. 48.68.70 seviyesinde Euro TL haftanın son işlem gününe başlıyor. Altına bakalım. Altında yaşanan gelişmeler oldukça kritik. Ons altın 4000 doların üzerinde tutunuyor. 4026 dolar seviyesinde yatay pozitif bir görüntü haftanın son işlem gününde ve ons altının Türkiye'ye yansıması. Gram altına bakalım. 5432 seviyesinde. Dolardaki yaşanan gelişmeler, euro ve dolardaki gelişmeler sonrasında gram altındaki yatay pozitif seyirle birleşti. Peki altındaki yaşanan gelişmeler önümüzdeki günlere nasıl yansır? Buna dair ekip arkadaşımız Esra Akyürek özel bir yayın hazırladı. Yanında da kıymetli bir konu olacak. Şimdi notları için sözü Esra'ya ve konuğuna bırakalım.
İyi yayınlar dileyelim biz de Haktan Uysal. Öncelikle altın almak isteyenler ve satmak isteyenler son günlerde biraz tereddütte kalmıştı. Altın zirveyi görmüştü, ardından ciddi bir düşüş yaşamıştı. Şimdi almak isteyenlerin akıllarında şöyle bir soru var. Altın düşmeye devam edecek mi? Ya alım fırsatları ne kadar sürecek? Alınmalı mı? Satılmalı mı? Bunlar merak ediliyor. Yanımda bir değerli konuğum var. İslam Memiş, para ve altın piyasaları uzmanı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, hoş geldiniz.
Altında son durum nedir?
Evet.
Oldukça merak ediliyor.
Bu hafta altın fiyatlarında sert düşüşler olduğunu gözlemledik. Özellikle salı günü gram altın yurt içi piyasalarda 5557 lira seviyesine kadar, ons altın 3885 dolar seviyesine kadar geriledi. Çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı vardı. Fed piyasaların beklentisi doğrultusunda 25 baz puanlık faiz indirimi yaptı. Tekrar 4000 dolar seviyesinin üzerinde bir fiyatlama görüyoruz şu an itibariyle. Kapalı çarşı piyasasında gram altın şu anda 5694 lira. Geçen haftaya kıyasla yine düşük kalmaya devam ediyor. Uluslararası piyasalarda ons altın 4025 dolar seviyesinde. Kasım ayında bir tur daha aşağı fiyatlama bekliyoruz. Burada 3800 dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Gram altın TL fiyatında 5500 lira seviyesi yine destek konumunda. Yine orta ve uzun vadeli yükseliş yönlü beklentimiz devam etse de kısa vadeli tekrar bir dinlenme, bir yatay bir süreç yine Kasım ayında bizi bekliyor olacak. Tabii düşüşleri de bir alım fırsatı olarak görmekte fayda var. Özellikle 3800 dolar seviyesi kritik bir destek seviyesi burada. Aşağısı olacak mı olmayacak mı? Burada belirsizlik halen devam ediyor. Ama tekrar 3800 dolar seviyesinden yukarı yönlü bir hızlı dönüş de olabilir. O yüzden düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın alımı için fırsat kollayanlar, özellikle 2 hafta önce böyle tarihi zirvelerden panik alımı yapmayanlar iyi bir karar verdi, bekledi ve kazandı. Şimdi Kasım ayı içerisinde bu alımları bitirmek gerektiğini şahsen düşünüyorum. Kasım ayı içinde beklediğimiz o düşüşlerle birlikte tekrar altın yatırımcısı uzun vadede bekleyebilir. Ama elinde altın bulunduran yatırımcısına da eğer 2 hafta önceki yükselişleri kaçırmışsanız bekleyin, panik yapmayın. Tekrar Ocak ayı itibariyle yükselişler bekliyoruz.
Şimdi altın konuşuyoruz ama gümüşü de bir küçük sormak istiyorum. Gümüş de benzer yönelimlerle seyrediyordu.
Tabii.
Gümüş ne durumda?
O da tarihi zirveleri test etti. Gram tarafında 74 lira, ons tarafında 54 dolar seviyesini görmüştük. Tekrar bu tarafta bu hafta sert bir şekilde gerileme gördük. Şu anda gram fiyat 66 lira 70 kuruş seviyesinde. Ons tarafta da 49 dolar seviyesi var. Yine gümüşün gram fiyatı ve ons fiyatı altın gibi geriledi. Ama yine orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. 2025 yılının şampiyonu gümüş. 2026 yılının yeni şampiyonu gümüş olarak bekliyoruz. Yine Kasım ayında beklediğimiz ikinci tur düşüşlerle birlikte gümüş almak isteyen yatırımcısı 2026 yılında işte ons tarafta 75 dolar, gram tarafında 100-120 lira aralığını takip edebilir. Yine gümüşün ons ve gram fiyatı 2026 yılında altını tahtından edebilir diye düşünüyorum.
O zaman hem altında hem gümüşte Kasım ayı içerisinde biraz daha düşüşler olacak, alım fırsatları gelebilir.
Evet. Yani altın ve gümüş tarafındaki o balon manipülasyon fiyatlaması bitti. O balonu patlattılar. Sert düşüşler gördük bu hafta. Ancak yine Kasım ayında bu yatay sürecin, düşüş trendinin devamını bekliyoruz. Ama bunu da bir alım fırsatı olarak gözlemliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı. İslam Memiş yayın konuğumuzdu. Altın ve para piyasalarını konuştuk diyelim. Buradan söz tekrar merkeze bırakalım.